Önce meslekleri konuşmuştuk. Meslek kartlarımız vardı değil mi? Bunları fotokopi çekmiştim. Şimdi bunu farklı bir şekilde değerlendireceğiz sizinle. Şimdi serbest oyun oynayacaksınız fakat bir kuralımız olacak. Kaç kişisiniz bir sayalım. 3, 6, 9, 12, 15 kişisiniz. Beşerli grup oluşturacaksınız. Oluşturun beşerli grup. Beşerli grup oluyorsunuz. Her grupta 3 erkek, 5 kız olacak. Evet, güzel. Gruplar oluştu. Şimdi ne yapacağım? Size soracağım. Hangi meslekten olmak istersiniz diye. Ondan sonra siz de buradan hangisi olmak istediğinizi söyleyeceksiniz. Ben onu sizin yakanıza takacağım. Sonra oyunu kurarken herkes kendi mesleğine uygun hareket edecek. Oyununuzu o şekilde kuracaksınız, tamam mı?
Ben paylaşıyorum.
Buradaki mesleklerdeki insanların hepsi bir evde yaşıyor, değil mi? Ev hayatları nasıl olabilir? Yani bir kurye evinde yardım ediyordur büyük ihtimalle. Evinde ne işler yapıyor olabilir? Bir astronot evinde ne yapıyor olabilir? Bunları düşünerekten mesleklerinizi seçiyorsunuz. Evet, bu grup mesleklerini bir seçsin bakalım.
Hangisini seçeceğim? Acaba?
Evet, siz seçtiniz. İkinci grupta seçsin.
Hadi afiyet olsun.
Gelsin.
Futbol alamazsınız. Futbol evde yapabilirsiniz.
Kemanist, dalgıç, inşaat ustası, diş doktoru ve orkestra şefi. Burada çiftçi, postacı, ressam, gitarist ve orkestra şefi. Palyaço, öğretmen, inşaat ustası, polis ve astronot. Ben bunları sizin yakanıza takacağım. Oyunlarınızı elinizdeki kartın rolüne göre oynayacaksınız. Yani bir ressam var orada. Ressam, ressamlığa göre kendine oyunda rol verecek. Bir öğretmen var. Öğretmen rolünde oynayacak oyununu, tamam mı? Şimdi hepsini yapıştırınca gayet güzel oldu. Artık her grup kendi oyununu kurabilir. Kolay gelsin. Şimdi Buğra baba oldu. Ecem anne oldu. Abla oldun. Sen ne oldun?
Abi.
Abi oldun ve sen en küçük kardeş.
En küçük kardeş.
Şimdi siz aile olarak rolleriniz belli. Herkes de çok ilginç mesleklersiniz. Bir aile olarak oyununuzu kuruyorsunuz. Tamam mı? Evet, nasıl bir oyun oynayacağınızı konuşarak anlaşın.
Anne mutfağa geçmeyin. Anne artık mutfağa yardım ediyorum. Çok güzel bir çanta yapmış. Tamam. Ben yaparım.